Biz büyük bir aileyiz. 6 Şubat 4.17'de sabah okul açma hazırlığı yaparken büyük bir felaket yaşadık. Ve bu felaket neticesinde ailemizin bir parçası olan 36 çalışma arkadaşımızı Yüce Rabbimize emanet ettik. Biz onların şehitliğine iman ediyoruz. Bu gibi felaketlerde kalana mı zor, gidene mi zor diye bir tartışma hep olur. Bizim de yegane görevimiz o çalışma arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin isimlerini sonsuza kadar yaşatmak, hep birlikte yaralarımızı sarmak, birbirimizin yarasını sarmak, birbirimize merhem olmak ve bu felaketi çocuklarımıza, gençlerimize bir daha yaşamasınlar diye tekrar tekrar öğretmek. Ben hepinize hoş geldiniz diyorum. Şeref verdiniz, onur verdiniz. Hayırlı iftarlar diliyorum.
6 Şubat'ta yaşadığımız felakette kaybettiğimiz çok kıymetli öğretmenlerimizin, eğitim camiamızın değerli mensuplarının aileleri, yakınları. Bu acı zor bir acı. Sizlerin bu acısını yürekten paylaşıyorum. Asla onları unutmayacağız ve biz onların cennete gittiğine inanıyoruz. Allah mekanlarını cennet etsin. Allah bizlere bir daha böyle acılar yaşatmasın. Dileğimiz o. Ben hayırlı iftarlar diliyorum. Böyle bir iftar programının düzenlenmesinden dolayı da Milli Eğitim Müdürümüzü ve arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum.
Et'amenallahu min ta'amil cenneh ve seganallahu min şarabil kevser ve zevvicna bihurul ayn. Nimeti celilullah, bereketi halilullah, şefaat ya Resulallah. Devlet ve milletimizin İslam üzere devam ve bekası için, ölmüşlerimizin ruhu, geride kalanların sıhhat ve afiyeti için, bilhassa Allah rızası için Lillahi Teala'l Fatiha.